Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukdeten min lisani yevkahu kavli. Rabbim şu gönlüme ferahlık ver. Yapacağım bu işi bana kolaylaştır. Dilimdeki düğümü çöz ki insanlar sözlerimi daha iyi anlayabilsinler. Rabbim nasip ederse bugün İmam Rabbani Hazretlerinin Mektubat kitabından iki yüz on dokuzuncu kitabını okuyup inşallah faydalanıp bitireceğiz. Allah Azze ve Celle sizi ayıplardan, kusurdan korusun. Sizi lekeleyecek şeylerden geçmiş ve gelecek bütün insanların en üstünü hürmetine aleyhissalatu vesselam muhafaza buyursun. İmam hemen bu mektubun başında gönderdiği kişiye dua ile başlamış. Burada güzel bir başlangıç yapmış kendileri ve şöyle devam etmiş. Ey mesut ve temiz kardeşim! İnsanın bedenine bir hastalık gelince ve uzvunda bozukluk olunca o hastalığı gidermek ve bozukluğu düzeltmek için o kadar uğraşır da kalp hastalığı kendisini sonsuz ölüme ve bitmez tükenmez azaplara sürüklediği halde bu korkunç hastalıktan kurtulmayı hiç düşünmemektedir ve onu gidermek için hiç kıpırdamamaktadır. Ya insanoğlu öyle ya, bizler bir hastalık olunca vücudumuzda herhangi bir azamızda bir hastalık olunca ne yapıyoruz? Hemen onun şifasını bulabilmek için ilaçlara başvuruyoruz ya da otlara başvuruyoruz ve ayrı şeylere başvuruyoruz. Daha çabuk nasıl iyileşirim diye. Mesela grip olduğumuzda ıhlamur yapıyoruz veya nane limon kaynatıyoruz. Onu içip daha çabuk iyileşmek için gayret ediyoruz ya da haplar alıp ilaçlar içip o hastalığı bir an önce def etmek için çabalıyoruz. İmam burada sen yani bizler uzvumuzda, azalarımızda olan bir hastalık için çalışıp çabalarken bizi sonsuz kötülüğe hapsedecek olan kalbimizin hastalığını gidermek için hiçbir şey yapmıyoruz. Neden? İçindeki yani kalbinin hislerin hisleri hiç mi önemli değil? Yani sen bu dünyada önemlisin haşa ama ahirette önemsiz misin? Öyle değil. Sen nasıl bedeninin hastalığını gidermek için envai çeşit ilaçlar, bitkisel ürünler kullanıyorsan onu daha çabuk iyileştirmek için nasıl aksiyona giriyorsan aynı şekilde de kalbindeki o hastalıkları def edebilmek için Rabbin, Rab, Allah Azze ve Celle'nin kapısını çalman gerekir. Onun kapısında oturup ölene kadar ağlayıp sızlaman gerekir bir çocuk gibi. Ya sen bedenin için o kadar çalış çabala, bir hastalık olduğunda kendini parala. Evet tamam, yani düzelmek için bir aksiyon yap, bir şeylerle uğraş, hastalığını gidermek için hastaneye git, ilaçlar al, bitkisel ilaçlar al. Ne iyi geliyorsa, hangisi şifa geliyorsa Allah onu, herhangi bir şeyi onu vesile edip seni ne ile şifa verecekse onu ara, bul, bulma demiyoruz. Ama sen nasıl bedenindeki hastalığı def edebilmek için uğraşıyorsan aynı kalbindeki hastalıkları, karaltılık, o karanlık noktaları, o karanlık sıkışmış kalbini, o hastalık içinde yüzen kalbini de bir an önce, bir an evvel düzeltmek için, o hastalıktan kurtulmak için, o şifayı bulmak için çabala. Bu çabayı da mesela arkadaşlarını iyi seçebilirsin. Arkadaşların Allah dostu olursa sen de o yolda yürür gidersin. Ama arkadaşların senin içki bataklığında, kumar bataklığında, zina bataklığındaysa vay haline, sen de onlarla oraya gidiyorsun demektir. Ya sen kalbinin hastalıkları için tedavi araman lazım. O tedaviyi namazda bulabilirsin, oruçta bulabilirsin. Başka yerde arama, başka kapı çalma. O çalacağın kapıların hepsi seni bu dünyada tutmak için çalışacaktır ama bu dünya gelip geçicidir. Sen ahiretin kapısını çal ki, Allah Azze ve Celle'nin o sonsuz merhamet kapısını çal ki ahirete göçtüğünde güzel meyveler elde edebilesin. Ya kalbinin hastalıklarını tedavi edebilmek için bu manevi yolculuk her Müslüman için, hatta her insan için gereken bir şey. Sen o manevi yolculuğu yapmazsan, Allah Azze ve Celle'nin dini üzere yürümezsen o kalbin o hastalıktan hiçbir zaman ölene dek kurtulmayacaktır. Hep sıkıntı içinde olacaksın.
Ne demiştik başta da? Nasıl vücudunun, bedeninin hastalığını gidermek için uğraşıyor, çabalıyor, ilaçlar alıyorsan, aynı şekilde de kalbin hastalığını giderebilmek için, şifa bulabilmek için o gereken şifayı araman gerekiyor. O gereken şifa ise namaz ve taattedir. Yani Allah'a kurbiyettir, Allah'a yakınlıktır. Sen Allah'a ne kadar yakın olursan o kalbinin hastalığı, o kalbindeki karartı o kadar daha çabuk temizlenecektir ve şifa bulacaktır. Ya işte biz insanoğlu çok nankörüz. Çok nankörüz. Bedenimiz için uğraşıyoruz. Ahiretimi, yani bu dünya için uğraşıyoruz ama ahireti, ahiret varmış, yokmuş. Hesap varmış, kitap varmış, yokmuş. Hiçbirimizin umurunda değil. Ben de oturup konuşuyorum ama belki ben sizden de daha beterimdir. Sadece bilip konuşmakla olmuyor işler. Onu amele dökmek gerekir. O kalbindeki hastalığı giderebilmek için bir çaba göstermiyorsan vay haline. Nasıl vücudunun hastalığını gidermek için uğraşıyorsan kalbinin hastalığı içinde uğraşman gerekir. Devam edelim. Kalbin hasta olması demek Allahu Teala Allah kalbin hasta olması demek Allah Azze ve Celle'den başka şeylere tutunmuş olmasıdır. Ya senin kalbin eğer hastaysa demek ki senin kalbin başka yerlerde, başka sevgililerde, dünyayı kendine sevgili etmişsindir. Ya da içindeki insanları, hayvanları, nebatatı kendine sevgili Rab etmişsindir. Yani Allah bir, bir Allah var diyorsun ama ölüm lafını duyunca kalbin Allah Azze ve Celle için atmıyor. Korkudan atıyor. Dünyayı terk edeceğin için atıyor. Tam tersi olması gerekir. Senin ölümü duyunca ben Allah için bir şey daha yapmadan ölürsem vay halime demen gerekiyor. Ama sen ölümün lafını duyduğun anda kalbine hasta olduğu için, dünyayı terk etmek istemediğin için o meclisi hemen terk edip gidersin. Ya. Yani sen elli altmış bilemedin yetmiş yıl için şuracık şu dünyada kendini heba ediyorsun ama ebediyetini hiçe sayıyorsun. Öyle olur mu hiç sence ya? Ha? Olmaz. Olmaz. O yüzden kalbindeki o hastalığı yok etmen gerekir. Temizlemen gerekir.
Oradaki kiri yıkıp, yıkayıp, temizleyip pak hale getirmen gerekir ki Allah'a kurbiyet kurabilesin, yakınlık kurabilesin. Yoksa kalbin hasta oldu mu maazallah başka sevgililerde, başka Rablerde, başka ilahlarda gezmiş olursun. Ve Allah var der, de, desen bile ama dersin ama senin, senin gönlün, senin kalbin başka yerdedir. Devam edelim. Eğer kalbin bu tutulmasını hastalık bilmezse çok alçak kimsedir. Eğer bilir de aldırış etmezse çok pistir. Bu hastalığı anlamak için akli muut lazımdır. Bu hastalığı anlamak için akli muat lazımdır. Sonunda da çok güzel konuşmuş imam. Tekrar alacağım burayı. Eğer kalbin bu tutulmasını hastalık bilmezse çok alçak kimsedir. Yani sen kalbindeki o sıkıntıları, o kirleri, o hastalıkları bilmezsen aşağıların en aşağısısın. Aşağılığın en aşağılısısın. Devam da ediyor. Eğer bilir de aldırış etmezse pistir. Ya sen biliyorsun kalbin o pislikten, o kirden, o karanlıktan geçilmiyor. Buna rağmen hiçbir şeyi takmıyorsun. Bir hastalığın var deyip geçiyorsun. Vücudun için çabalayıp çalışıyorsun ama kalbinin hastalığını gidermek için uğraşmıyorsun. Sen pisliğin tekisin demek ki. Ne yazık ki öyle. Bir insan dünya için kendini heba ediyorsa, ahiret için hiçbir şey yapmıyorsa o kişi pislik, adi, affedersiniz, hiçe sayılmış bir kişidir. Dünya için çalışmamız gerekiyor. Her kişi için bu geçerlidir. Çalışın, çalışmayın kimse demiyor size. Ama ahiretini hiçe sayan Allah muhafaza, Allah Azze ve Celle de ahirette onu hiç sayar. Ya o yüzden o kalbinin kirini temizlemek için gece gündüz demeden çalışman gerekir. Yani bizler cehennemin, cennetin nasıl bir yer olduğunu gerçek gözümü, yani ak ilmel yakin değil de hakkal yakin derecede görmüş olsaydık o alnımızı secdeden hiçbir zaman kaldırmazdık. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bir insan eğer cehennemi iğne ucu deliği kadar görse o alnını secdeden asla kaldırmaz. Ne yani, görmemiz mi gerekiyor?
Senin Resul'e itaatin yok mu? Müslümanım deyip geçiyor musun? Ayıp sana, yazık sana. Senin Resulün görmüş, gelmiş, sana anlatmış. Sen de o kiri temizlemek için hiçbir şey yapmıyor musun? Vallahi yazık sana, vallahi yazık sana. O kir için, o kiri temizlemek için tamam gece gündüz çalışamıyorsun. Geceni heba edemiyorsun ama be adam en azından beş vakit namazın için çabala, uğraş. Beş vakit kılamıyorsan bir iki vakit kıl ki gün geçtikçe kendini alıştırmaya başla ki gün geçtikçe o namaz beş vakite çıksın. Oruç tutmaya başlayasın ki seni Allah'a kurbiyet ile, yani senin senin Allah'ın Allah'la beraber kurbiyetin artsın, yakınlığın artsın. Bilip de aldırmazsan yazıklar olsun sana. O kiri temizlemek için uğraşmazsan yazıklar olsun sana. Ya kalbimizi ne kadar çok temizlersek Allah yolunda ibadet ederek o kadar çok nurlanır o kalp ve İslam'ın yoluna o kadar daha emin adımlarla yürümeye gayret eder. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler de bu hizmetimize vesile olabilmek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayalım inşallah. Rabbim tekrardan razı olsun. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamu alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve selavat.